Kaya Harita'dan herkese merhaba. Bugün sizlere CORS kurulumu nasıl yapılır onu anlatacağız. Önce cihazı başlatıyoruz. Aşağıdaki tuştan iki saniye basılı tutuyoruz.
Arkadaşlar cihazımız L üç yüz. Ee, öncelikle el ünitesi ve alıcıyı açtıktan sonra SurPro altı nokta sıfır yazılımımıza giriş yapıyoruz. Yazılımımıza girdikten sonra ilk önce aşağıdan cihaz menüsünden iletişime giriyoruz. Buradan Bluetooth bağlantısı yapıyoruz. Cihazımızın modelini Netbox iki mi L üç yüz mü olarak bu buradan seçiyoruz. Bağlantı modumuz Bluetooth oluyor. Cihazımızın seri numarasını cihaz parametrelerinde gördükten sonra bağlan butonuna basıyoruz. Cihazımızı Bluetooth'la bağladık. Bir sonraki işlem gezici ayarlarını yapıyoruz. Aşağıdaki menüden yine cihazdan gezici diyoruz. Gezici dedikten sonra veri bağlantısı ayarlarını internetiniz alıcıdaysa burası alıcı internet olacak. Kontrol ünitesinde ise burası kontrol ünitesi interneti olacak. Şu an kontrol ünitesi olarak seçili. Bağlantı moduna giriyoruz. Burada TUSAK Aktif'in I P'si verildi. iki yüz on iki nokta yüz elli altı nokta yetmiş nokta kırk iki olarak giriyoruz. Bağlantı noktası da yirmi bir sıfır bir. Kullanıcı adı şifre bölümüne TUSAK Aktif'ten aldığımız kullanıcı adı şifremizi yazdıktan sonra tamam diyoruz. Ve kaynak noktası ayarlarını al diyoruz. Kaynak noktası alma başarılı olduktan sonra kaynak noktamızı buradan seçebiliyoruz. Şu an V R S R T C M otuz bir olarak seçtim. Veri almayı başlatıyorum. Giriş başarılı dedikten sonra uygula diyorum. Şu an cihazımız fix konumda. Gezici ayarlarını yaptıktan sonra dosyaya geliyoruz. Koordinat sistemi diyoruz. Koordinat sisteminde projeksiyon parametrelerinin olduğu yerde Gauss projeksiyonu yazıyor. Gauss projeksiyonuna girdiğimiz zaman burada, e, dilim orta meridyenin karşısında konum işareti var. Ona bastığınız zaman olduğunuz yerin parametresini derece ve meridyen olarak vermektedir. Buna tamam dedikten sonra yukarıya kaydırıyoruz ekranı. İsmin karşısında üç tane koyu renkli çizgi buton var. Oraya basıyoruz. Eklemek için katman diyoruz. Ülkemizi Türkiye seçiyoruz. Buradan I T R F olarak bizim olduğumuz bölge şu an Ankara. I T R F üç derece T M otuz üç olarak burayı seçiyorum. Tamam diyorum. Parametre ayarlarında bu şekilde olmuş oluyor ve cihazımız kullanıma hazır durumda.